Oo, düelist benim ama takımdaki herkes benim önümde moruk, bu ne?
<chuckles>
<laughs>
Sage'e bak, en önden gidiyor. E, tipe bak ya, bir de shift'e basmış. Kanka dur.
Burada arkada gördüm.
Burası.
Sesleri salıyorum. Spike taşıyıcı düştü.
Ama ölsün kanka zaten bu şekilde.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka beni bir Sage.
Kanka bir şey söyleyebilir miyim? Bu şekilde oynayacaklarsa ölsünler zaten. Ne yaptınız oğlum? Herkes benden önce giriyor.
Gerçekten.
Kanka salak Sage'in peşine gittik ya.
Çakma Fini. Seni bulacağım oğlum.
Ne oldu oğlum ya?
Bir de <chuckles> Yasemin gördüm onu.
Bir şey yok, bir şey yok. Hayır. Sus, konuşma.
Gördüm onu.
Hayır, bir şey olmadı. Ne olmuş yani iki tane takım arkadaşımı yere mıhladıysam ne olmuş?
<chuckles>
Oo, bu bizim Deadlock'un muydu o skill?
Biri de kendi.
Ben karşıda Deadlock var zannettim.
<chuckles>
Diyorum ki adamlar ne iyi combo yaptı diyorum.
Ben buradayım, tamam.
Kendi bacağımıza sıkıyormuşuz meğersem.
Toprak.
Günler sus. Hayal ediyorum.
Dolduruyorum.
Gözlere dikkat.
O bir tane daha var.
Ay ananı.
Spectre'si var.
İyileştiriyorum.
Oraya da flash atmam lazımdı. My bad ya.
Hareketleri kısıtlandı.
Bu duvar mı? Ya bu wall ne ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka
Kanka adamın attığı wall'u gördün mü?
gördüm maalesef.
Gördünüz mü şu wall'u?
Düşmana güven, dosta korku
Maalesef.
Işık saç.
voluydu o galiba.
Takımca takımca çok iyiyiz birbirimizi.
Ne yaşıyoruz moruk ya bu maç? Sıkıntı yok. İki tur oldu.
Yavaş oynayalım.
İki turda da bir kill almışım arkadaşlar. Ben üstüme düşeni yaptım. Her tur herkes bir kill alsa şu an kazanıyor olurduk. <laughs>
<laughs> Sen nasıl kill aldın oğlum burada?
Let me dog first.
Ne kanka?
Kanka galiba kapı çaldı ya.
Oo. Lambada.
Hızlı oynayalım böyle kapı çal.
Sesleri salıyorum. A'da birden fazla düşman.
Kanka bizim Sage'e bak ya.
Hop yukarı.
Beynime yedin kanka beynime.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya şu an
<clears throat>
Çok yayılmayın ha.
Ben arkalasam mı acaba?
Daha işimiz var.
Kanka Spike alıp Spike'ı düşürecek bu site'da. Yani dene ama düşürecek bu yani Spike'ı.
Ya ben nereye gidersem oraya.
Kanka ben gittim lurk'e yanlışlıkla. <chuckles>
Evet gerçekten.
B'de düşman görüldü.
Evet.
Ya bizim Sage beni kopartıyor
Spike B'de düştü.
Silah var.
ya.
Şerifi var.
Ta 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 ta.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim hazır. Cehennem.
Evet. <chuckles>
<laughs> Adamlar üstümüzde deney yapıyor.
Kendilerini bize denk mi görüyorlarmış?
<laughs> Adamlar bizimle geçiyor.
Hata etmişler.
Kanka 3 kill almışsın. Kill alamayanlar utansın.
Gerçekten öyle. Bir dakika, oyuna odaklanıp nasıl oynadıklarını çözmemiz lazım arkadaşlar.
Ya ama bak kaç gündür ben Valo oynamıyorum ya.
Kanka vuruyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar. Adamlarda 0-0-0 jet var. Kimseyi görmemiş bile.
Senin Phoenix.
<laughs>
Aldım.
Artık gördü.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ne baktı?
Sesleri salıyorum.
Cover me, bro. What the?
Hadi biraz hareket.
Kanka bu
Spike B'de düştü.
Birazcık yedi Sova.
Spike bende.
You know what?
Kanka şaka mı bu?
I'll not do anything for you.
A'yı aldı yani dönebiliyorsan dön A'ya.
Kanka şaka mı bu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam benim ultime nasıl Q bırakabildi?
Biliyordum ya.
Easy.
Ben de var ya kesin bekliyordur vurmak için.
O bana TV <clears throat> Peki.
Hadi gidelim. Ölmek için bizi bekliyorlar.
F6 tabii ki de. Hepiniz acı çekeceksiniz. <laughs> Oğlum ben 2 gün mental reset attım diyorum.
Kanka bir iki tur alsak.
Vur yani şu an benim. <laughs>
Ne kullandıysan tavsiye alırım. <chuckles>
Uyudum. Uyudum arkadaşlar. <laughs> Evet dereceli.
Hmm.
Oo ben dönüyorum, geri dönüyorum A'ya.
Fucking 1 HP.
Aa vurmuş A'yı.
Bu da öldü buradan.
Tamam. Adam kambi diyor.
Bir düşman kaldı.
A'ya kurdu. Kambi dedi onu.
Tertemiz.
Buradayım.
<chuckles>
Kim? Ece mi kurdu ama? <laughs>
Ben kurdu.
Dolduruyorum.
<chuckles>
Adamın dilinde tüy bitti kambi derken.
Düşeriz ama yerde kalmayız.
<laughs>
Kim B dedi lan kan B dedi?
Sage mi konuşuyordu?
Sage.
Biri mid basıyordu.
Sage mi? Kanka
Sage'di.
uzasın gitsin o Sage. Kale bile almam onu.
<chuckles>
Ben bu maç adam vurmayacağım, ona göre oynayın tamam mı? 0 kill kalacağım. Spike kuracağım.
<chuckles>
Smoke atacağım.
Büyük ihtimal olabilir.
One way smoke attı.
Heaven'da olabilir.
One way. Orada hadi. Şuradan pikliyor.
Yakar.
Şurada adam hala.
Wait, wait. Don't peek, wait.
Senin hadi uza.
Ben dönüyorum ya. Bu OP bakıyor. Oraya piklemek demek ölmek demek. Kanka geldi o side'a girdi. Şurada. Muhtemelen şurada.
Dolduruyorum.
İki kişi B'de iki kişi. O tek olması lazım orada.
Every single night.
Ya Sage hadi. Ay özür diliyorum.
Sa düştü.
<chuckles>
Spike bende.
Kanka mentalim çöktü ya. Bir şeyler oldu.
Spike yerinde. Sis atıyorum.
Ay! Güzel vurdu 47.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal be. Sage ilk 3 tur belki de sadece bizim toksik olup olmadığımızı ölçmek için bilerek mal taklidi yapıyordu.
MVP'leri bende. Hadi bakalım.
Çocuk açıldı bak
Bilemiyorum.
Kanka hala mal.
vuruyor.
Hayır. Hayır. Hala az önce yaptığından sonra kanka yani.
Vuruyor en azından kanka, olsun. Yani oyunu zeka seviyemize göre oynamıyoruz ki. Adam vurup vuramamak yani Valorant'taki olay. Haksız mıyım chat? Adam vuruyorsa olay bitti. Beynini kullanmasına gerek yok yani.
Ya kanka tam aksi yanlış söylüyorsun, öyle bir şey yok. Adam vurup da kaç maç kaybettiğimiz var ya. Beynini sırf beynini yüzünden kanka, beyinsiz olduğu için adam ya.
Kanka
Yapma gözünü seveyim.
bir şey söyleyeyim, bu kız niye bu kadar ciddi alıyor? İroni yapıyorum kanka. İroniye de ironi diyeceksen ben niye burada oturuyorum?
<laughs> Gel şu Phoenix'i düşürelim, gel gel. Aa, smoke attı ki.
Oy. Brim'de de var burada.
Çocuğun ateşi söndü. Bariyer yerleştir.
Bu ne oğlum?
Tamam, Brimstone Shower. Şeyde A'da, Sova'da B'de pardon.
Diyeceğim.
Bir düşman kaldı. Burası.
Öldü.
O nasıl dönmüş peki?
<chuckles>
C attı altına ama C ile de o kadar hızlı gidebileceğini düşünmüyorum ya.
Bu işe hiç bulaşmamış olmayı dileyecekler.
Ben arkadaşlar ilk 3 turdan takıma olan inancımı kaybetseydim ve toksiklemeye başlasaydım bu 3 turu alamazdık. 3 turdur hiçbir şey yapmıyor olabilirim ama
Nasıl ya? Yapıyorsun orada. Mental bir kere yüksek.
<laughs> en azından inandım moruk.
Valla.
Gözlere dikkat.
TP'lendi.
Burası.
Jett arkalayabilir bu arada.
Oo, herkes tek atıyor çıkıp be.
Şahin kör oldu. Kafadan.
Oy oy.
Gittim mi sandınız? Spike B'de düştü.
Helalsin.
Gençleştim resmen.
Bir tane şey geliyor. Allah'ım Sage fasulye gibi yemin ederim.
Spike bende.
Kanka.
Kanka çok komik oynuyor.
Arka mı? Nerede ya?
Hiçbir fikrim yok.
Bilinmiyor.
Onda mı? Hmm.
TP attı.
Hı, tepe.
Son 30 saniye. Ayakta.
Anlıyorum.
Bitti körlerin. Aa, çok geç gördüm oğlum ya. Oğlum çok hızlı çıkıyorlar. Ne yapıyor bunlar ya?
Kanka sana yazmaz.
Ya sen o Sage'i görseydin.
Sana yazmaz bu tur Sage gerçekten.
Tek tabanca.
Gerçekten.
<laughs>
Kanka ben başından beri söylüyorum size.
Gerçekten çok kötü.
Boşa değil.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hiçbiri.
Götüyle farenin üstüne otursa o adamı vururdu yani.
Birlik olma zamanı.
<laughs> Nasıl vuramadı bilmiyorum.
Gerçekten ya.
Ben koşayım mı adam ya? Zaten ölüyorum sürekli. Yavaş oynamayayım.
Gizlice bakmak yok. Dolduruyorum. Gizlice bakmak yok.
Hop yukarı.
Paralandı. Yakala.
Evet, Sage'in oynayışı.
Ya kanka.
Yakar.
Ya en başından beri bunu yapıyor. Beni yordu ya. Uzan aktif mi?
Devirdim. Bir düşman kaldı.
Biri lamba.
Ha. İyileştim hazır.
Uy helal.
Helal.
Ya bir şey söyleyeceğim. Beni çok güzel vurmuyorlar mı? Çıkıp çıkıp böyle bir tane ağzıma vurup devam ediyorlar tura falan.
İşimizi biliyoruz. Birbirinize güvenin. Gerisi kolay.
Ben çok iyi ölüyorum yani.
Bize de vuruyor, merak etme. <chuckles>
Rakip takımı bu vuruşlar için tebrik ediyorum öncelikle. Yani şuradan çıkıp piklemesini hiç beklemiyordum. Şok oldum. Beni şaşırttın.
Ultim hazır.
Yanını görür Allah.
Bura boş galiba. Hiçbir fikrim yok.
Bir düşman kaldı.
Kanka bunlar iko yapmış.
Burada açtı ultisini.
Buradan oynar mı? Oynamaz. Niye ikolarmış kanka?
Paraları yok.
Var.
Hiçbir fikrim yok.
Yarısının var.
Bu yarının son turu.
Ah, silah yetişemedim. Neyse.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Ben bir el daha şey oynarım.
Bitirelim.
Spectre oynarım. Önemli olan
Kız son tur, son tur.
elinizdeki silahın ne olduğu değil. Onunla nasıl işler yapabildiğiniz arkadaşlar.
Attı. <chuckles>
Neyse ki son tur olduğunun infosu geldi, yoksa <laughs> bu felsefik söylemim bir tarafımda patlayacaktı.
Allah'ım.
<laughs>
Sova B'de. Ah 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 enti. Bekle.
Sis atıyorum.
Kaçış yok.
Sage ultisini mezara saklıyor.
Kanka biz şimdi orada bir akıl karışıklığı yarattık ya, ben burada ulti basayım o yüzden.
Hadi biraz hareket. Ah. Burası.
Sova döndü oraya muhtemelen.
Şimdi kanka daha iyi bir akıl karışıklığı daha yarattık.
Gelebilirseniz gelin bence.
Düştü. Spike A'da düştü.
Neyse kanka oradan arkaladım bence.
Kanka 40 saniye var aynen. Sage ölmezse bu tur bizde. Ama ölürse
Güldük eğlendik.
Düşman silindi.
Ölme vakti.
öldü.
Bir düşman kaldı.
Selam.
Bye.
Helal. O da orada bir yerdeydi.
Geliyor, tut.
Hop.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Spike bende. Son 10 saniye.
Yukarıdan bakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yük kalmadı.
Kanka bizim Sage'i öldürmek istiyorum.
Tek tabanca.
Aa! İnanamıyorum.
Evet, 7-5 hiç fena değil. O senin ulti basacağını tahmin edemedi.
Acı çekmelerine gerek yok.
İnanamıyorum. Bu nasıl bir domates çorbası böyle?
<laughs> Uğur ıslak kek yaptım.
<chuckles>
Yiyecek mi? <laughs>
Ok geldi be.
Bak burası çalıştı.
Yemedim o sensörü ya.
52 yedi Brimstone.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka.
Oy.
Bay bay.
Ya hızlı reload yaptı
Demek ki de onları kör
Hepsi kör
şimdi.
etmiş.
olmuş bir de. <chuckles>
<laughs> Nereye gelsem tersi.
Sıkıntı yok. Birini düşürdü Ska.
Üçü de orada.
Spike A'da düştü.
Yo. Chamber nerede?
Orada orada.
Dikkat.
Çekmiştim.
Kaçış yok. Spike yerleştirildi.
Gözlere dikkat. Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
NT, NT.
Vandallılardı. Vandallılar.
Bu işin dışında yani
Tamam, şimdi başlıyoruz.
Şimdi de biz vandallıyız.
normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük pek de
Şimdi başlıyoruz.
Derken neyse.
işe yaramıyor.
Şimdi başlıyoruz. Bir orada ekonomiksel hesaplamalar yapamadım ama.
Sensör çalışmadı bak şu an. Şu an çalıştı.
Düşürdü lan helal.
Niye öyle geç çalıştı lan? Deşliyor kanka çünkü Jet.
Çünkü dash'liyor o yüzden.
Deşledi.
Spike yerleştirildi.
Keşke lurk demeseydim.
Bir düşman kaldı.
Şimdi
Nesin sen? İlk yardım kulübü.
şimdi sen.
İyi biriyim ben.
<chuckles>
İyi biriyim.
Ay ben kötü biriyim.
Bilemiyorum hanımefendi.
Ben
<laughs> Beni kimsenin kalbi beni bağlamaz.
Bak ben
<laughs> Ben buna cevap veremem.
Geldi geldi geldi. Gördü beni ya.
Gözlere dikkat.
Why do you ping for nothing?
Kafadan.
Bir düşman kaldı.
O da
Son 30
Like
site'da, dikkat edin.
saniye.
on site.
Spike B'de düştü.
Ben burada.
It's site.
Burası.
Kanka peek'e bak ama.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Tamam canım, bizim de elimiz armut toplamıyor yani. Arkadaşımızı vuracaklar, biz de izleyeceğiz, o kadar da değil kardeşim.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Hayırdır?
Hayırdır? Hayırdır? Helal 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 chat helal. Kör edilen düşman 2. Ben nerede flash attım ki? Şurada flash attım. O flash'ım iyiydi zaten. Chamber'ın ensesine şöyle taze tıraş olmuş bir de <laughs> diye şak diye bir yapıştırdım orada. <laughs> Çok, çok güzel oldu kanka.
Allah'ım yarabbim ya.
Yemin ediyorum jilet gibi bir de böyle ensesi dümdüz tıraşlı. O kadar güzel yapıştı ki mermi.
Kör attı bu, burada değiller ama teleport atma ihtimalleri yok.
Döndü döndü. Hamam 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 hamam.
A lot of steps on me.
Girmiş girmiş biri A side içi.
Bizim pompalıyla eleman kafalarını alıyoruz.
Hadi biraz hareket.
Oh, Jett already side, careful.
Gördüm ya, lamba da Jett. Burada burada burada.
Two short.
Soluna dikkat et.
Dikkat.
TP atar mı ki ya?
Öl lan, Brimstone çok yedi.
Atmaz artık.
Both showers.
Brimstone çok yedi.
Sis atıyorum. A atıyorum.
Ölme vakti. Yakar.
Ay önümde smoke varmış.
Bir düşman kaldı.
Last shower.
Oy oy.
Son 30 saniye.
Helal.
Kız neler yapıyor.
O benim Q'mdan kaç yedi kanka, ben onu merak ediyorum. Her şeyi boş ver.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
89 yemiş. Böyle şu kenarda sünepe gibi pusmuştu kanka.
Silah verebilecek var mı?
Ben de ulti basıp gidip altına Q atıp öldüm.
Allah'ın delisi. Lambaya dikkat edin.
Çekilin yolumdan.
Brimstone'un ultisi var.
Smoke geldi.
Salıyorum lambayı, güzel info.
Cehennem geliyor.
Aynen öyle.
Teleport attı, teleport attı B'ye.
B girmiş.
One hookah, one planting on site.
Kanka gelin yanıma.
120
Ayakta
Still on site.
kanka.
kalan son oyuncu.
Still hookah.
74 Phoenix.
35.
Tamam dedim.
Ay, onu bir timingim olsaydı oraya geçmeye. Keşke şeyden oynasaydım ya.
Benim suçum orada bana yazdı.
Ben arkalayacaktım oradan. Sen şeyden oynasaydın, City'den oynasaydın enselerine yapıştırdım bence.
If it's safe, can you smoke on the box?
Ama sıkıntı değil. Skorda iyiyiz yani. Toparlarız.
Kanka 117 yedi ya. Kanka yardım et Allah rızası için.
Kanka yardım edemem. Hepsi girdi oraya.
GG.
İki tane var bende.
Ya var ya ölmeseniz biraz geri dursanız çok güzel arkalayacağım ama bir türlü o şans bana verilmedi ya.
Spike yerleştirildi. Hedef etkisiz. Ultim hazır.
Jett 117 bu arada 113 kadar.
Katil. Ne?
NT 149 chamber diyor adamlar.
Benim mermilerim daha taşa gidiyor.
Ay Allah ya.
Yaratıklarımdan
Wait for me. Wait for me.
120 Brimstone saplandı orada.
Ya bu Phoenix'in Allah kahretsin şu Phoenix'i.
Ayakta kalan son oyuncu.
Brimstone gitti. Ultim hazır. Gözlere dikkat. Ah!
Kanka bu neydi?
Hadi biraz hareket. Bitti gitti.
Allah.
Yapacağım hiçbir şey yok artık.
Enti enti.
Belki Q bırakabilirdim oraya ya. Q bıraksaydım geçemeyebilirlerdi. Hızlı düşünemedik.
Son sayı.
İnandım orayı alacağımıza, inandım. Olmadı. Smoke geldi.
Hey.
Burada da Phoenix var sadece galiba.
Gözlere dikkat. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Spike B'de düştü. Beşli bela.
117 helal.
Yine A oynayıp bitirecekler bence, sizce?
Ya bence daha oynayacaklar da Sage de geldi buraya. 5A mı yapacağız?
Tabii tek oynarız.
Aynen öyle yapalım artık.
Deş atarsa sarsılır. Derken yukarı attı.
Spike ondaymış.
Kaçış.
Spike bizde.
Spike A'da düştü.
Dikkat. Pardon. Hop yukarı.
Burada ne yaşadık
We have spike, we have spike.
Spike site'da.
burada oğlum?
Bir düşman kaldı.
Yemiş o salak şeyini C'ni.
Hamam olabilir o. Dikkat edin.
Tamam.
Aynen.
47. Smokelayacağım orayı.
Son 30 saniye.
Abi böyle double, triple kalsak alırız yani. Ne yapabilir ki?
Sakin ol canım.
Ne yapabilir ki?
Herkesten kahraman ol.
Hiçbir şey yapamaz vallahi, vururuz ağzına.
Yani <chuckles> 3 kişiye birden döndüremez yani hile değilse.
Jett çok gaza geldi oğlum. Adam Spike'la side'a dash attı. O neydi öyle yani? Öyle bir oyun mu var?
Oo, oo, klasik iki kill.
Bir sarsılmış şekilde vurdu beni.
Spike A'da düştü.
Şaka gibi.
50 on.
Görevin daha bitmedi.
I can heal you, mate.
Hey!
Aa, adam base'de.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Döndü sandım kanka o deşten.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Teklemiş.
Bak clutch atmıyor reis.
Saldıranlar kazandı.
Enti.
O kadar kötü ki.
Bot claw yazdı sonra.
Kanka yazıyor sabahtan beri bot claw yazıyor ya.
<laughs>
Sıkıntılı diyorum başından beri tetikliyor beni.
Tiltli şimdi.
Ha, hiç sıkıntı yok.
Enti, enti. Sıkıntı yok.
Gayet iyi denedik.
Denedik abi. Olabilirdi ama olmadı. Her zaman olmaz olacak diye bir söz mü var? Hayır yok.
Aynen.